Tamamdır.
İşte bu. He.
Uğraşladım ben tam yenecek balık.
İşte bu.
Şahane.
Aa, tamam.
Hmm. Hadi yakala.
Hala yok.
E ne? Tabii tecrübeli olmasa alamazsın.
Çok güzel ama.
Maşallah maşallah. Maşallah. Nasıl nasıl? Maşallah. Nasıl nasıl? Hadi yakala.
Hala yok.
E ne?
Atlarım.
Al kız hadi atla.
Tamam tamam.
Al al. Al kız.
Bak canlı olduğu belli oluyor değil mi?
Bayağı canlıymış.
Evet. Ben de canlandım.
Şu neymiş?
Şey Çin yemeği değil mi?
Daha kim bilir daha neler vardır tabii ya.
Bak tabii onun özel Çin tuzu vardı. Yani şey ağırlıklı. Ondan sonra baharatlar işte. Karabiberi, tuzu işte. Bir az kimyon atarsın. Ondan sonra cima olur.
Kimyon atmasak olmaz mı? Tamam.
Kimyon çok girmez zaten.
Kimyonu sevmiyor çünkü.
Ben sevdiğim için diyorum.
Evet. Kimyon zaten Hint mutfağına ait değil mi?
Ben de kimyonu seviyorum.
Evet, e, genelde tabii köri yemek.
E Yani köri ve
Köri.
Aynen.
Hint şey kimyon ait.
Ve aynen. Çin mutfağının özelliği nedir biliyor musun?
Ben hiç sevmiyorum.
Zencefille sarımsak oldu.
Hmm.
Ondan sonra soya sosu. Aynen.
Soya evet.
Soya sosu.
Ağırlık o. Özelliği o.
Şimdi buraya da bırakıyoruz. 6'ya geliyor saat.
Kameraları nasıl yapalım?
Şimdi M- Mera'nın yemlerine bakıyorum. Haruna.
Yarın saat sözümüz var Çin
Ha.
Tamam süper.
geyik yani. Aa, yani çekim daha güzel.
Bir de şeyle de çok güzel olur işte yayık ayranıyla.
Tabii yayık ayranıyla.
Aa, aynen. Köy ayranı var ya.
Evet.
Balık eşliğinde.
Bir de o, aynen aynen. Asıl geyik yarın. Hazreti halde balık. Balık yarına bayılırım.
Evet arkadaşlar yarın yayık ayranıyla balık sohbetimizde görüşmek üzere diyoruz değil mi?
Şey, tabii. Yarın. Yarın. Evet, saz söz.
Ama tabii sazlı sözlü.
Yarın saz söz var.
Az solistimiz burada. <laughs> Şeylerden, e, bombalardan uzak kalmadık mı yoksa buraya...
Kaldık. Vitesteymiş habire gidiyor. Ay şimdi benzine zam geldi ya ben de açtım ben. Para var çare var derler ya onun sıkıntı yok.
Para var huzur var.
Aynen.
Para var huzur var oğlum.
Yok. Patronların birine yazarım. O duyma YouTube'da geri takip ederlerse boku yersin.
Denk gelir mi gelir.
Ondan sonra diyorlar ki hani para var bilmem ne hayırdır falan.
Eyvah. Bak bak bak. Şeye bak ya.
O biraz hava alıyor.
Nasıl bir şey yapıyor?
Ya e, ilginç bir şey söyleyeyim mi?
He?
Bende de Tohatsu marka motor var ya.
He?
Aynı hastalık bunlarda abi.
Bak rolanti normaldi. Bak birdenbire önemli.
Yok yok tutmuyor. Tutmuyor.
Nasıl bir kötü anlıyorsun. En fazla götürüyor zaten.
Tabii tabii yani.
Dalga götürüyor. Hiç sıkıntı yok yani. Dal- Dalga götürür.
Sıkıntı olmasın yoksa kürek çekeriz.
Ya dalga götürüyor zaten.
Ya şöyle söyleyeyim.
Baksana hiç şey yapmaz dalga götürüyor.
Honda'nın, Yamaha'nın e, haricindeki bütün motorlar değil yani. Honda, Yamaha, Suzuki'ye mümkünse yani. Mercury'e.
Ya motor falan da iyi kötü anlamak lazım. İşte havasını, şunu bunu.
Gaz ayarı çok
Gaz ayarı tabii.
Tabii. Sen sakın takla atmış ne olacak? Onu şey yapacak. Yolda kalmayacak. Ayarlanacak.
Tabii tabii.
Ya anlamaz bak. Yok. Bunlardan ötürü var. Ama bazen işte diğer topa hortum. Oo çok güzel vurdu be. Çok güzel vurdu.
Haydi inşallah şöyle iri iri bir.
Bak bak.
Oy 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 oy.
Bak bak bak.
Ne oldu yoruldu?
Düş, düşmüş kuyruğu havada.
Of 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 of.
Aa, yok yok.
Düşmüş. Düşmüş.
Yok yok gidelim.
Üstüne değil mi? Ben üstünde gibi yürüyorum sanki.
Şey, şey, can çekişiyor çırpınıyor.
Çırpınıyordu. Çırpınıyor çırpınıyor.
Üstünde değil mi?
Hı hı.
Tabii tabii tabii.
Maşallah.
Çırpınıyor çırpınıyor.
Evet üstünde üstünde. Tamam kaptan tamam.
Sakin ol.
Doğru.
Kaptanı ka,
Emin olayım dedim.
Şampiyon sakin ol.
kaptan yarınki balıkları garantilemeye çalışıyor.
Evet.
Kaptan içe.
Hangi biri yiyecek şu baba?
Ne bileyim. Yalnız o o
Yarın balığa doyacağız.
Yeriz.
akşam balığı o hayvan yorulmuş.
Oo çok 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 çok.
O o aa bu daha mı
Çoğu bala şey iğneye de ne be?
Çok güzel.
iri?
Çok güzel.
Çok güzel, çok güzel.
Korkuttun beni.
Yok iri iri
Çok güzel bir balık harika be.
Oo falan deyince.
maşallah maşallah o yani.
Maşallah.
Maşallah canım maşallah.
Ama iğne üstünde işte. Dikkat.
Evet. Of of
Aha!
Oo çok
Ne
of bu.
iri.
dedim? Büyük yaparım ha bak.
Evet ya büyük yapsın ya.
Çok güzel işte bu.
İşte bu.
Aradığımız balığı bulduk.
İşte bu. Aranılan balık bulundu.
Bu sene doyurur zaten.
Tabii.
Aa, o Aa yes balık,
Belli de olmaz. Ben bir oturuşta bir kilo yerim diyordu.
Doğru, doğru.
balık çok.
Balık bol.
Balık çok. Of of of. Çok güzel ama
Of
Çok ama
ya.
of
Muhteşem.
bayağı bir iğne takılmış.
of.
Muhteşem. Allah. Şu anda biraz mazmazdayım.
Hemen gene merayı yemledik.
Buna davet yok. Biraz etrafına ekmek atayım.
Balık burada.
Geldi değil mi?
Hemen anında geliyor.
Tabii ya. Tam ne bu saatler? Tam saat. Balık bu saatler.
Tabii. Yemlenme zamanı.
Hemen bir şey yapalım.
Şu bombanın altında yemledik mi?
Sadaka mı olsun?
<laughs> Ekmekleri sıcak.
Desene. Az verin senden.
Evet, rüşvet bu kadar olur.
Yalnız ben var ya bayağı ekmek almış e, artar bilmem ne diyordum.
Yok ya.
Yok ya anca yetti ya.
ne?
Kaç tane ekmek yedirdin?
Bir tane aldım.
Ha?
Sekiz.
Sekiz tane maşallah.
Normal 10 tane falan alıyorum da.
On tane. Oo.
Denize menize gireriz diye fazla.
E belki biz yeriz falan. <laughs> Açlıktan.
He, onu, onu da düşünüyorum. Ne canavar gelmiş yanımıza haberim yok.
Baksana ekmek dedi nasıl belli benim gibi. Silip.
Slim fit.
Ama ben, ben durmuyorum ki yerimde. Sabah yürüyüş, köpekle yürüyüş yapıyorum. Her hafta pazartesi maçım var.
Ne güzel sağlık.
Her akşam halı saha maçım var.
Oo maşallah.
Sıran sıran ha.
Oh oh.
Orada galiba değil mi?
Evet o.
Başka var mı?
He? Yok. Şimdi şurada şunu atacağım.
Bu tarafta var mı?
Yok bunu, bunu şimdi buraya atacağım. Hepsini atacağım. Bir tane dört bombamız var zaten. Bir tane fire verdik.
Hmm.
Bir kaybetmedik ama o da hayvanı kurtardı.
Evet, evet.
Aslında başka başkasının oltasına tutsaydı çok güzel bir çekim olur.
Tabii.
Bizim oltamıza değil de başkasının oltaya müthiş bir müthiş bir şey olurdu.
Evet, evet.
Niye önüne atıyorum? Çünkü dalga oraya doğru gidiyor ya. Bomba daha hızlı gider her zaman.
Hmm. He.
Köpük olduğu için tekneye geçiyor, solluyor. Şöyle şöyle şöyle. Haydi bakalım. Al da gel. Şu bombamızı alacağız o. Şunu bir mazmazlayayım önce. Ondan sonra çok uçağa uzağa gidiyor bomba. En güzel buraya yapar normalde biliyor musun?
Hmm, burayı sıyırarak geçecek.
Burası çok güzel yapar ya. Bura almakla baş edemez ya. Adam burnunu görüyor musun bak.
Ya ne kadar Evet, çok manidar olmuş.
Kafa bu da burnu. Ya Görsene ya kafa ya resmen kafa ya.
Kafa yapıyor.
Fil ağzı gibi, fil gibi, fil kafası gibi.
Kesin Trab, kesin, kesin Trabzonlu.
Güzelmiş.
Ama biraz fazla. Bu saatlerde az olur ama iyi olur.
Hmm.
Sağlam olur. Yağmur mı?
Allah bulut bulut.
Arka tarafa baksana tam yağmura döndürüyor.
Havada bulut,
İstanbul'da yanmış dün gece.
Aa!
Hı hı, Nurten abla söyledi.
Havada bulut ve bulut.
Şuraya bakar mısın ya?
evet bombamıza bakalım. Bombada su olmadığına göre balık düşüyor.
Bombaya
Ya aldı başını gitti ya da burada balık var. Buralara bir yer.
bakıyoruz bombaya.
Balık nerede? Gitmediyse balık var. Gitmediyse balık uçtu.
Bombamızı arıyoruz. Ha burada burada bomba burada.
O zaman balık var. Hani?
Bak bak.
Ya balık var. Öyle mi?
Değil mi?
Gitmediyse balık var.
Var.
Oo, bak anne çok yorulmuş.
Yorgunum dostlarım.
Yorulmuş o zaman.
Aman altına girecek.
Allah Allah.
Sen döndükçe o da dönüyor. Evet şimdi gidiyor. O taraf.
Ancak.
Oo.
Gel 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 gel.
Gel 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 gel.
Gel yavrum. Ayaklandı yine.
Ha orada.
Yok burada değil.
Aynı anda şey yapıyor. İğneyle aslında şey tutabilsem.
Ama yok sen dikkat et.
Evet. Tam sana doğru.
Hmm, geldi. Geliyor geliyor. Geliyor derken açılmaya başladı. Aa, altında. Heh. Oh.
Oh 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 oh.
Tamamdır.
İşte bu. He.
İşte bu.
Uğraşladım ben Burada martılar bir alıştım mı? Ne? Başı demiyorsun.
Tabii. Ve yeni meraya geldik.
Zeyn bak buraya Zeyn. Lan güzelliğine bak ya.
Oo.
Güzelmiş ya.
Bak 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 bak.
Görsel olarak mükemmel.
Ya bak. Lan güzelliğine baksana ya.
Gerçekten
Tarihi bir yer gibi ya. Baksana bak.
gerçekten her taraf böyle
Bak işte. Nerede? Olta atıyormuş adam hoşunda. Ya baksana ya. Martılara bak martılara. Al çek martılarını bak.
<laughs> çek martıları. Çek. Bombayı attık.
Yani bak ya. Ben mangal yeri burası.
Hmm, şurası mangal yeri.
Yani işte. Bağlayalım. Biraz mı ekmek atayım? Biraz coşturalım arayı şöyle. Biraz ekmek atayım. Biraz canlandıralım.
Merayı canlandıracağız şimdi. Evet arkadaşlar umarım videolarımı beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Sevgilen kalın. Ne yapıyoruz? Kanalıma abone oluyoruz. Videolarıma like like yapıyoruz. Görüşmek üzere.